Şimdi bir, böyle bir kimse şeyhim diyor, gideyim bakayım ben de bir şeyhe bağlanayım dese, efendim gitsin, meclisinde bulunsun. Onun meclisinde eğer denizde balık gibi oluyorsa orada dur. Kafeste kuş gibi oluyorsa senin canın, o, o senin değil. Çık git. Başka bak. Nasibin orada değil. Çık git. Onun için hiç başka bir insan insan. Onun için dikkat edin. Bu ölçü değişmez. Şeyh olan, şeyh olarak bilinen, söylenen kimseyi git ziyaret et. Eğer tatmin olunduysa, tatmin oluşunun da nişanı, efendim, denizde balık gibiyse. O balık ne kadar keyifle gider o suyun içerisinde. Öyle hal geldiyse sana, o seninkidir. Senin aradığın kimsedir. Başka yere gitme. Şeytan belki seni susuz olan yere atacak, seni öldürecek. Ona bağla.